Çocukların gözleri kapalı. Hiç kimse görmüyor. Ben de onların silahlarını şimdi saklayacağım. Nereye saklayacağım?
Bulamazsak hiç. Sen olursa var.
O zaman gösteririm bulamazsanız. Nereye saklayacağım bilmiyorum. Nereye saklasak?
Ama İdil'inki açık.
İdil, İdil bakma.
İdil oynamasın o zaman.
İdil bak, gözün açık olursa oynamazsın, tamam mı?
Hayır, batarsak oynamayı.
Heh. Evet. Erva sen de gözü her eliyle kapatsın. Eliyle kapatın. Evet, işte böyle. Çok iyi. Şimdi saklayacağım. Bir tanesini sakladım. Şimdi bakmayın. Nereye saklayacağım?
Yapabilir miyiz?
Açabilirsiniz. Hadi bakalım kim bulacak?
Geldim.
<laughs> Birini Ahmet Deniz buldu.
Ben arada saçım.
Diğerini de <laughs> Erva buldu.
Geldim. Geldim.
Kazandınız.
Aa yes. İkimiz kazandık.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Babayı baba. Yes.
Siz ikiniz saklıyorsunuz.
Yes.
Siz ikiniz gözlerinizi yumuyorsunuz. İdil'le Zehra.
Şimdi ben sizi attım.
Evet. Geçin bakalım parka. Geç bakalım.
Baba. Gözünüzü kapatın.
Gözlerinizi kapatın. E, elinizle gözler kapansın.
Ben çok iyi yere sattım.
Evet. İdil gözünü kapat. İdil gözünü kapat. <laughs> Yatmana gerek yok.
Yattı mı?
<laughs> İdil yatıyor. <laughs> Evet, açabilirsiniz.
Açabilirler.
Çok erken söylediniz. Buradayken söyleseydiniz keşke. Bak o yoldan <laughs> geldiğinizi gördü Zehra. Olsun, devam. Hadi İdil.
Bulur ya.
İdil bul bakalım. Bakın neredeymiş çocuklar. Hadi bakalım.
Söylemeyeceğiz.
Ay ay yavaş.
Aa, arada bir sıcak soğuk yapalım mı?
Hop. Olur, bulamazsanız söyleyebilirsiniz. Zehra sıcak mı?
Çok sıcak.
Aa, Zehra buldu. İkisi de mi orada? O zaman o zaman şimdi ikisini de sen saklayacaksın. Herkes parka, gözler yumulsun. <laughs> İkisini de Zehra bulduğu için Zehra saklayacak.
Miyav, miyav.
Hadi içeriye kaykaya bakalım. Olmaz olmaz, belki oraya saklayacak. Oraya oraya. Hadi bakalım. Gözlerinizi kapatın elinizle.
Ben de.
Evet. İdil ya. İdil yatıyor ya. Allah'ım yarabbim. Kızım. Tamam. Elinizle elinizle. Ev, Erva. Evet, bakmak yok. Elinle kapat. Kapat kapat, bakmak yok. İdil de bakmıyor. Deniz de bakmıyor. Tamam.
Nereye koyalım? Olur mu sence? Sen bilirsin. İdil gözünü açma İdil. İdil gözünü <laughs> açma.
Gidin o zaman öylesine oynasın.
Aynen. Yok yok uyuyor İdil.
Ben de kapatabilir miyim?
Evet olur.
Uyuyalım.
Gözler kapansın Erva. Deniz de kapatsın. Evet eliniz de kapatın. Harika, çocuklar kapattı gözlerini.
Açabilir miyiz? Açın.
Açın bakalım. Bakalım kim bulacak?
Buldum bile. Buldum bile. Buldum bile.
<laughs> Deniz birini buldu. Bakalım kızlar da bulacak mı? Aa, ikisini de Deniz buldu. Siz inene <laughs> kadar çocuk buldu.
Ben sadece batmış bebeğim.
Şimdi
Baktı o böyle yaptı.
ne zaman?
Yok. Ben onu birini oraya saklarken. Hadi saklıyorum.
Baktın mı? Doğru söyle.
Ben de bakmadım. Bakmadım.
Tamam.
Bakmadım. O zaman saklıyorum.
Bakmadım diyor. İkisini de. Bekle.
Tamam hadi.
Geç kızım sen de.
Ya, ya. Hadi kapatın.
<laughs> Ama saklamaca oynuyoruz.
Tamam ya suya.
Ay.
Tamam ya su yesin. <laughs>
Yapma, ben bana da geldi. Hadi bu son el olsun.
Yaşasın tamam ya suya.
Başka oynarız sonra. Herkes gözünü kapatsın.
Ya iyi değil.
Ta İdil, İdil sayılmaz. Hadi.
Ama bir kere ama görür.
İdil, İdil gözünü aç. Ha, açmıyor, tamam yattı. Erva da kapalı. İdil uyuyor zaten. <laughs> Zehra da kapatmış. Erva çekiyorum bak, açarsan gözükür. Bakalım Ahmet Deniz. Evet şimdi.
Salladım.
Şimdi sakladı, bakabilirsiniz.
Çok iyi yere.
Son, son el, bakalım kim bulacak. Hadi bakalım.
Ben bulurum. Bana göre bas.
Hadi bakalım. Nerede çocuklar? Nerede? Nerede? Arayın arayın.
Çok soğuk, çok soğuk.
Şu an soğuk diyor.
Oralar çok soğuk.
İdil daha sıcaktı. Şimdi Zehra daha sıcak değil mi?
Biraz sıcak, biraz daha sıcak. Çok soğuk, bayağı bir biraz geliyor.
Sıcaksa yakın demek. Bak sen çok soğuksun.
Çok soğuk.
Soğuksun, onlar sıcak.
Orası çok soğuk.
Heh.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Burası soğuk mu sıcak mı?
Orada.
Ah.
Ya yerinde.
Ama sen kandırıyorsun. <laughs> Yavaş.
Ya. Ben buldum.
<laughs>
O buldu.
Tamam, bu oyun bitti, bu oyun tamam. Sıktı artık baş.
Aa, saklambaç oynayalım mı?
E ben saklamadım.
Ama burada saklanacak yer yok. Onu aşağıda oynarız.
Aşağı yapalım. Gel hadi.
Aynen. Şimdi mi aşağıya mı gidelim?
Bu senin mi? Evet şimdi inelim.
Aslında
Al.
Tamam hadi gidelim o zaman.